Evet, kombinasyon konusunun ikinci kısmındayız. Burada dedim gereksiz birkaç bölüm var ama anlatmamız lazım. Piyasada çok fazla var. Ondan sonra da olasılığa geçeceğiz. İşimiz olasılık. Aslında işimiz ne biliyor musunuz? Bu 6 videonun en sondaki videosu en önemlisi. Yani olasılığın ikinci videosu. Oraya kadar hazırlamaya çalışıyoruz şu anda sizi. Şimdi demiş ki herhangi üçü doğrusu olmayan 8 nokta var. Şimdi bu doğru kaç noktadan oluşur? Üçgen kaç nokta? Onları bilmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar siz doğru oluşturmak istiyorsanız 2 noktaya ihtiyacınız var. Burası 2 nokta. Tekrar ediyorum. Doğru oluşturmak istiyorsanız 2 noktaya ihtiyacınız var. Bu bir. Üçgen oluşturmak istiyorsanız 3 noktaya ihtiyacınız var. 3 nokta. Doğruda 2 nokta oluyor. Doğru geçiyor 2 noktadan. Üçgende 3 köşesi var zaten. Dörtgen oluşturmak istiyorsanız bak çok zor soru, bunu şimdi yapamazsın. 4 noktaya ihtiyaç var. Sakin olun. 4 noktaya ihtiyaç var. Beşgen değil. O yok öyle bak. Burada kalırsın işte. Bu da size ödev. Hocalar böyle yapar ya, her şeyi anlatır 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 böyle hiç vermediği bir şey ödev bırakır. Veya sınavda soruyorum mesela. Bunları verdim sınava, çember soruyorum. Gerçek hayatta olan sınavda çıkan. Çemberin de mantığı şu. Geometri bilgisinde her üçgenin dışında bir çevrel çember vardır. Herhangi bir yuvarlak çember demiyoruz. Bir çemberin bir yarıçap olması lazım. Yani bir noktaya belli eşit uzaklıkların kümesine bir çember diyoruz. Neler anlatıyorum. Her üçgenin bir çevrel çemberi vardır. O yüzden üçgen oluşturduktan sonra çember oluşturulabilir. Bundan dolayı çember oluştur diye soru sorarsa 3 noktayla çember oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Tekrar ediyorum. Bizde mantık şudur. Her üçgenin bir çevrel çemberi vardır. Çember oluşturmak istiyorsanız üçgen oluşturmak yeterlidir. O yüzden üçgen oluşturursanız çember de oluşturmuş oluyorsunuz. Cevabımız 3 noktadır. Tek tek işlemlerini yapalım. 8 nokta var. Doğrusal olmayan diyor, onu anlatacağım. Çünkü doğrusal 3 noktada üçgen oluşmaz mesela. Doğrusal olmayacak ki noktalar üçgen oluşabilsin. Doğrusallarda ne yapacaksınız anlatacağım birazdan. Şimdi A şıkkının çözümünü yapıyorum. 8'in ikili kombinasyonu. Kaç bunun cevabı? 8 çarpı 7 bölü 2 faktöriyel. Yani 28. B şıkkı. 8'in üçlü kombinasyonu. Ha, 3 yazamadım. Üçlü kombinasyon. Kaç bu? 8, 7, 6 bölü 3 faktöriyel. Yani 56. C şıkkı 8'in dörtlü kombinasyonu. Dörtgen demiş ya, o da dörtlü kombinasyon. Kaç bu? 8, 7, 6, 5 bölü 4 faktöriyel 24. Sadeleştirelim, 4 oldu. Böldüm 2 oldu. 70 gelmiş oldu.
D şıkkı, D ile B aynıydı aslında. Yapmaya gerek yok ama olsun. 8'in üçlü kombinasyonu. Farklı bir şey yapmıyorum. Cevap yine 56 oldu. Yani A şıkkı 28, B şıkkı 56, C şıkkı 70, D şıkkı 56 olmuş oldu. Şimdi bunları şekle döküyoruz. Mesela burada. Şimdi bunun ne farkı var? Yine 8 noktamız var. Burada üçgen oluşmayan durumlar var. Bu tarz sorularda tüm durumdan oluşmayan durumları çıkarırsınız. En mantıklısı böyle yapılır. Tekrar ediyorum. Bu tarz sorularda tüm durumdan hangi durumlarda üçgen oluşmuyorsa üçgen oluşmayan durumları çıkartırsınız arkadaşlar. Ne demek istiyor? Şimdi tüm durum ne burada mesela? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi normalde 8 noktadan nasıl üçgen oluşacak? 8'in üçlü kombinasyonu kadar. Normali budur. Eksi diyorum. Üçgen oluşmayan durumlar hangileri? Mesela şuradaki 3 noktadan eğer seçersem bu 3 nokta üçgen oluşmaz. Doğrusal çünkü. Üçgende üçgen nasıl oluşur? Üçgen şöyle mesela iki doğrusal olsa bile birinin burada olması lazım ki şöyle üçgen oluşsun. 3 tane doğrusal noktadan üçgen oluşmuyor. O zaman eksi diyorum. Bak, eksi 3'ün üçlüsü. Evet, eksi diyorum. Bir de şu alttaki 5 nokta var. Ondan da üçgen. 5'in üçlüsü. Yani ben bu 3 noktayı şuradan seçmişsem de üçgen oluşmaz. Şuradan seçmişsem de üçgen oluşmaz. Tüm durumdan üçgen oluşmayan durumları çıkarırsam soruyu çözmüş olurum. 8'in üstü kaç? 8 çarpı 7 çarpı 6 3 56 mı yapıyor? 56. Yani kombinasyondayız. İşlem biraz hızlı yapma hakkımız olduğunu düşünüyorum. Eksi 1 eksi 10. Cevabımız da kaç olur? 45 gelmiş. Cevabımız A şıkkı olur. 11 Adana'ymış. Tamam mıdır? Devam. Burada mesela çok karışık duruyor. Sen şimdi burada nokta seçersen çok zor. Nokta seçme. Şart koşsaydı olurdu mesela. Atıyorum şu soruda tepe noktası yukarıda olan kaç üçgen falan deseydi olurdu ama burada gerek yok. Şart koşmamış. Kaç nokta var? 12. Normal şartlarda 12 noktadan nasıl üçgen oluşuyor? 12'nin üçlü kombinasyonu. Normali bu. Evet. Eksi diyorum. Üçgen oluşmayan doğrusal noktalar varsa oradan seçim yapıp çıkaracağım. Bakayım var mı? 1, 2, 3, 4, 5. O 5 noktadan da üçgen ne yapmaz? Oluşmaz. Eksi diyorum. 5'in üçlü kombinasyonu yazıyorum. Doğru mu? 12'nin üçlü kombinasyonu diyorum. Eksi 5'in üçlü kombinasyonu diyorum. Kaç? 12, 11. Bunu yazayım ben. <laughs> 10 bölü 3 faktöriyel. Yani 6 bu. Doğru mu? 6'ya bölersem 2 yapar. 220 yapıyor. Eksi 5'in üstü 10'du zaten. 220 eksi 10 yapar. Cevap da kaç olmuş olur? 210 gelmiş olur. Cevabımız C şıkkı çıkar. 12 Ceyhan'mış. Tamam mıdır?
13'teyiz. Yine benzer 10 noktamız var. Köşeleri bu noktalı olan kaç üçgen var? Şimdi bak 10'un üçlü kombinasyonu. Burada sıkıntımız yok. Tüm durum bu. Eksi diyorum. Tüm durumdan varsa eğer üçgen oluşmayan durumları çıkaracağım. Var mı? Var. Bak şu doğrusuna şuradan olur. Bak bu 4 noktadan oluşmaz. Buradaki 3 noktadan oluşmaz. Bak şu 3 nokta doğrusal. Bu 4 doğrusal. Mesela burada ortak nokta var. Sayacaksınız. O ortak olan noktayı hem bu taraftan hem bu taraftan sayacaksınız. Bir de şurada mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta. Buradaki 6 noktadan da oluşması. Yani 4'ün üçlüsünü çıkaracaksınız. Eksi 3'ün üçlüsünü çıkaracaksınız. Evet. Eksi 6'nın üçlüsünü çıkaracaksınız. Anlaşıldı mı? Tekrar ediyorum. Onun üçlüsünden, tüm durumdan üçgen oluşmayacak durumları çıkarmanız lazım. 4'ün üçlüsü, 6'nın üçlüsü, 3'ün üçlüsü yapacaksınız. Bu 120 işlem olarak eksi 4'ün üçlüsü 4. Bu 1, diğeri de 20. 25 çıkaracağım. 85 mi? 95 mi? 95 yapıyor. Sonlara geldik. İşlem hatası yapmayalım. Cevabımız ne çıktı yani? Edirne çıkmış oldu. 14. Şimdi bir de şekilli var. 14, 15. 14'ü yapayım. Dur şöyle yapalım bence. 18, 19 yapalım. Şekilleri bitirelim. Ben oraya sırayı koysam daha güzel olurmuş. Sonra şunları yapalım. Şekilde sonra dönmeyelim. Hatta şöyle yapalım. Şu 3, gerçi 14'te başlayalım. Evet, tamam. Şekilde kaç tane dikdörtgen var? Şimdi siz arkadaşlar dikdörtgen nasıl oluşur? İki tane böyle dik karşılıklı doğru, iki tane de böyle doğru bulursan dikdörtgen oluşur. Yani oluşan şeklin nasıl oluştuğuna bakın. Bunlar doğru nokta değil. Şimdi iki tane böyle doğru seçtiniz. İki tane de yatay seçtiniz. Şu kısım, orta kısım dikdörtgen olmuş oldu. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6 doğru burada var dikeyde. 6 doğrudan 2 doğru seçiyorum dikdörtgen için. Çarpı diyorum. Çarpı. Yatayda kaç var? 1, 2, 3, 4. 4'ten de 2 seçiyorum. Toplamda kaç tane dikdörtgen oluştuğunu buluyorum. Ben size burada ekstradan kendi cebimden kaç tane kare oluşur da bulacağım. Tamam mıdır? Seçiyorum. Bu kaç? 15. Bu kaç? 6. Cevap 90. Nerede var? Denizde var. Şimdi size böyle bir soruda kaç tane dikdörtgen yerine burada kaç tane kare var diye soru sorarsa ne yapacaksınız? Anlatıyorum. Önce küçük kareleri sayacaksınız mesela. Burada kaç tane küçük kare? 3 birim var burada. Şurada totalde kaç birim var? 5. Doğru mu? Şöyle yapacaksınız bak. Yöntem şu. 3 çarpı 5. 3 çarpı 5 kenarı bir birim olan kare sayısıdır. Cümlemi tekrar ediyorum. Bu 3 çarpı 5 kenarı bir birim olan kare sayısı. Artı. Sonra bunu azaltacaksınız. 3 çarpı 5 azaltıyorum. 2 çarpı 4.
Kenarı 2 birim olan kare sayısı. Bir büyüğü. İkişer birim olanlar. Artı bir daha azaltacaksınız. 1 çarpı 3. Başka azalmaz. 1'deyim çünkü. O 1 çarpı 3 de kenarı 3 birim olan kare sayısıdır. Size bu sorularda kaç tane dikdörtgen var diye sorarsa böyle çözüyorsunuz. Seçim yapıyorsunuz 90. Ancak kaç tane kare vardır diye sorarsa o yaptığım gibi çözüyorsunuz. Önce kenarı bir birim olanları buluyorsunuz. 3'e 5, 3 kere 5'lik bu tablomuz. Doğru mu? 3'e 5, sonra 2'ye 4, sonra 1'e 3. Burası 15, burası 8, burası da 3 gelir. Cevap da kaç gelmiş olur? 26. 26 kare sayısı burada. Dikdörtgen sayısı değil. Normalde cevabımız 90. Şu 15, 16, 17 dursun, onu konuşalım. Şekilleri bitirelim. Ben geçen yıllarda çözdüğüm bir önceki video çözüm serimde bu soruyu yanlış yapmışım. İtiraf ediyorum, ben ne yapacağım? Sayarken yanlış saymışım. Yani mesela şurayı saymışım. 1, 2, 3 demişim. Dördüncüyü saymamışım. Yorum üstüne yorum, Allah yorum. Haklı olarak. Hocam acaba doğru yaptı, ben mi yanlış yaptım? Hayır, ben yanlış saymışım. Cevabı doğru bırakmışım da burada yanlış anlatmışım. Anlatıyorum. Şimdi size burada kaç tane üçgen vardır diyor. Bakın şimdi burada üçgen oluşturmak için ne olması lazım biliyor musunuz? Şu tepeden iki tane doğru seçeceksiniz. Bunlara şu dört tane, bak görüyor musun? Doğru var dikey yatayda. Bu dört doğrudan da bir tane doğru seçerseniz üçgen oluşmuş olur. İki tane böyle dikey kenarlar şöyle. Bir tane de yatayda doğru seçeceksin. O zaman üçgen oluşmuş olmaz mı? Olur. Ben işte sayarken mesela geçen seneki videoda serimde 3 doğru seçmişim. Yani ne alakası var ya? Yani 4 de diyeceğim 3 seçmiş demişim. Ya oluyor. Ya biraz şey oluyor. Burada çok şeye odaklanmak zorunda kalıyoruz. Onun da etkisi oluyor. Bilmediğimizden değil ama dikkat edin, maalesef olmuyor. Düzeltemiyoruz. Sonra videoda da aynı canlı olmadığı için tekrar düzeltme şansımız da yok. 1, 2, 3, 4, 5. O 5 doğrudan 2 doğru seçiyorum. Seçtim. Çarpı diyorum. Tabanı kaç? 1, 2, 3, 4 tabanımız var burada. 4 taban var. Artık 4, 4 yani. Böyle yapıyorum ki yanlış yapmayayım. O da 4 tabanla da bir tane seçiyorum. Üçgen oluşturmuş oluyorum. Burası 10. Bu kısım 4 yapıyor. Cevap da kaç yapıyor? 40 yapmış oluyor. Cevabımız E şıkkıdır. 30 bulmuşum ben ama cevap anahtarı 40 diyor. Öğrencinin kafası karışmış. Haklı ya. Öğrenci haklı. Bu da çok güzel bir soru. Bak buna dikkat edin. Şimdi bak burada nasıl oluşacak? Şekilde kaç tane üçgen vardır diyor. Şimdi burada kaç tane üçgen olmak çok zor. Kaç tane üçgen olduğu bulmaktansa kaç tane üçgen olmadığını çıkarın. <laughs> Olmaz ya, saçma oluyor. Şöyle yapacağız. Tamam. Şöyle yapacağız. Burada tüm durumdan, tüm doğru sayısından üçgen oluşmayan doğru sayısını çıkaracağız. Mesela şimdi biz tepeden, şöyle tepeden iki doğru seçsek. Şuradan da bir tane doğru seçsek her zaman üçgen oluşur. Şurası üçgen. Doğru mu? Üçgen oluşur. Ama biz tepeden 3 doğru seçersek üçgen oluşmaz. Veya şu yataydan 3 doğru seçsek üçgen oluşmaz. Toplam kaç doğrumuz var bakalım. Bunu tek tek bulmak zor çünkü. Bak sayıyorum şimdi. 1, iyi izle. 2, 3. Serkan bir tahtayı alır mısın ya?
1, 2, 3, 4, 5. Şu ana doğru ortak. Bir defa sayacağız. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplamda bizim 11 tane doğrumuz var. Üçgen oluşturabilmek için bu 11 doğrudan 3 doğru seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Normali bu. Tekrar ediyorum. Normalde 11 doğrudan 3 doğrudan üçgen oluşur. Ama burada üçgen oluşmayan durumlar varsa o durumları bulup çıkaralım. Onları nasıl bulacağız? Tekrar başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bakın buradan çıkan 5 doğru var. Buradan çıkan bu 5 doğrudan eğer 3 tanesini seçmişsek oradan üçgen ne yapmaz? Oluşmaz. Cümlemi tekrar ediyorum. Bakın buradan çıkan 5 doğrudan eğer 3 doğru seçersek üçgen ne yapmaz? Oluşmaz. Ya da şuradan çıkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 doğru var. Buradan çıkan 7 doğrudan evet 3 doğru seçersek de üçgen oluşmaz. Ben anladınız bak tekrar ediyorum. Ya o buradan bu noktadan çıkan 5 doğrudan 3 doğru üçgen oluşmaz. Bak oluşmamış şurada. Ya da yukarıdan seçtiğin 7 doğru 3'ünden üçgen ne yapmaz? Oluşmaz. Bilginiz olsun. Bunları çıkaracağız. Şu işlemi yapalım. 11'incisi 11 çarpı 10 çarpı 9 bölü 3 faktöriyel 165 yapıyor burası. İşlem ben evde yaptım geldim. Eksi 10 burası. Burası da 35. Yani eksi 45 yapıyor. Cevap da 120 yapmış oluyor. Cevabımız A şıkkı çıkar. 19 Adana'ymış. Üçgen üçgen işlerini halletmiş olduk. En zorlayıcı kısmı da bu. Bunlardan bir tanesi şu 19. soruydu. 3 sorumuz var. Onda benzer olduğu için şöyle gruplandırdım. Tamam. 15. soruya devam edelim. ABC birer rakam olmak üzere koşulunu sağlayan kaç tane 3 basamaklı AB sayısı var? Sanki soru bir çözümleme sorusu gibi veya sayı basamakları gibi veya bir temel kavramı gibi aslında soru kombinasyon sorusu. Bak şu biblo sorusu vardı ya az önce, biblo sorusu. Bir önceki dersin son soru, 9. soru. Ona çok benziyor. Bak şimdi bizim hangi rakamlarımız var? Sıfırla başlayalım. Bizim toplamda matematikte 10 tane rakamımız var. Doğru mudur? Şimdi biz buraya 3 tane rakam seçeceğiz. Ve sayımız da ABC olacak. Yani bu seçtiğimiz 3 rakam küçükten büyüğe doğru sıralanması lazım. O zaman aynı rakamı seçemeyiz. Doğru mu? O zaman biz ne yapalım? Bu 10 rakamdan gelin 3 tanesini seçelim. Zaten seçtiğimiz bu 3 tane rakam farklı olacağı için mutlaka küçükten büyüğe doğru sıralanacak ve tek türlü sıralanacak. Yer değişemeyecekler. O zaman 3 rakam seçmek yeterli. Bu kadar. Soru bitti. Ne? Bitti işte bu kadar. Verdiğim para bu yapıyor işte. Bitti soru. 120 cevap. Nerede var? Nerede? Hocam şöyle şöyle bir derste var. Hocam bitti mi hocam? Başka bir şey yapmayacağız. Ne yapacağız başka? Ne yaptık şu anda biz? 3 tane rakam seçtik. Serkan bana 3 tane rakam söyleyecek. Serkan bir öğrenci. Serkan 3 tane rakam söyle. Buradan.
Fark etmez.
6, 9.
5, 6, 9 seçtik diyelim. Şimdi C küçük B küçük A olduğu için C 5 oldu o zaman. B 6, A da 9 oldu. Yani sayımız kaç oldu o zaman? 965 oldu mesela. Ve bu 965 rakamlar yer değişemez. Mesela 956 diye bir sayı yok. O yüzden 10 rakamdan 3 rakam seçmek yeterli. Hocam hocam yakaladım hocam seni hocam. Sıfırı seçsek diyeceksin. Doğru. Sıfırı seçsek seçelim. Sakın sıfırlı bir rakam şöyle. 0 evet kaç başka? 0 2 6 seçtik mesela. 0 o zaman C'ye gider. 2 buraya 6 buraya. Sayı kaç o zaman? 620. C en küçük olacağı için 0 sonda oluyor. Zaten 0 A'ya gelmez. Hocam diyor, hocam diyor. Ya diyor A diyor 0 olursa cehennemin dibi olur. A 0 olur mu? A 0 olunca B eksi 1 mi olacak? Yok ki öyle bir rakam. 0'ı seçersen 0 hep C'ye gidecek ve yer değişimi olmayacak. Dedim anladık mı? Tek türlü sıralanır onlar çünkü kendi aralarında. Neyse sakin oluyorum. 10 çarpı 9 8 bölü 3 faktöriyelden cevabımız 120 gelmiş oluyor. Şimdi bunun iki tane sorusu daha var. Geliştirdik. A, B, C yaptık. Şimdi rakamlarımız kaçtı? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğru mu? Şimdi A, B, C yaptık mesela. Şimdi burada. Şimdi burada 10 rakam var. Yine onun üçlüsü yapacağız. Ama şöyle bir durum var bu sefer. Bu sefer 0 A'ya gelebilir. Burada 0'ı seçerseniz en küçük rakam A olduğu için A sayısı mutlaka ve mutlaka 0 olur. Cümlemi tekrar ediyorum bak. 0'ı seçerseniz burada en küçük rakam A olacağı için A 0 olur. A da 0 olunca hani biz A, B, C ya 0 B, C diye sayı da 3 basamaklı olmaz. O yüzden bu soruda 0'ı hiç seçmemeniz lazım. 0 B ve C'ye gelemez çünkü B ve C'ye 0 gelirse o zaman A eksi 1 mi olacak? Olamaz. 0'ı burada hiç seçmeyeceksiniz. Burada sıfırlı olan bir sayımız yok. Çünkü 0 olursa A, B, C 3 basamak bir sayı olmaz. Geriye kaç rakam kaldı o zaman? 9. O zaman cevap 9'un direkt üçlüsü olacak. Bak bir yorum kattım. Bir önceki soruda C vardı en küçük olarak. Burada olur, burada olmaz. Burada seçtiğin 0 mutlaka gider A'ya yapışır. Hocam B 0 olursa diyor. Oğlum B 0 olursa A kaç olacak? Eksi 1 mi olacak? Yok öyle bir ihtimal. 0'ı seçersen 0 kesin A. 0 seçersen o zaman 0'ı hiç seçmememiz lazım ki sayı 3 basamaklı olabilsin. Tamam mıdır? 9'un üstü kaç? 9, 8, 7 bölü 3 faktöriyel. 12, 84 yapıyor. Nerede var? E şıkkında var. 16. sonucu cevabı Edirne'ymiş. 15 de Edirne'ydi değil mi? Aynen. Bu da Edirne çıkarsa bunlar cevabı demek ki Edirne çıkıyor. Anladım. <laughs> Rakamları çift bak bak bak. 1 demiş. Bak şöyle vermiş. 1 küçük. Bak kolay bir soru aslında. A küçük bir şart koşmuşuz. C küçük 9. Böyle olacaklar. Rakamlar da şu rakamlar da çift olacak. Rastgele rakamlar değil yani. E kardeşim 1 ile 9 arasında hangi çift rakamlar var? 2, evet 4, evet 6, 8. Başka ihtimal yok ki. 4 tane sizin 1 ile 9 arasında çift rakamınız var. Siz bu 4 tane çift rakam içerisinden bu A, B, C'ye 3 tane rakam yerleştireceksiniz. Başka bir şey yapmayacaksınız ki. O zaman cevap ne olacak yani? 4'ün üçlü kombinasyonu olacak. Cümlemi tekrar ediyorum. 4 rakamımız var. Biz bu 4 tane rakam arasından 3 tane rakam yerleştireceğiz. Doğru değil mi? O zaman 4'ün üçlüsü. Yani kaç bu? 4'ün birlisine eşit, cevap da kaç olacak? 4. 0 yok, bir şey yok. Hiçbir koşul şartı yok. Yani hiçbir sıkıntımız yok. 3 rakam seç. Bunlar tek mesela 2 seç. 2, 6, 8 mesela. 268. Bir problem yok yani. Anlaşıldı mı? Şunlara göre biraz daha basit kalmış ama güzel bir yorum kaldı. Daha daralttık soruyu yani. Kombinasyon yeterli bak. Bu video kaç dakika sürdü? Bak 20 dakika dedim. Kaç dakika sürmüş? Ne dedim ben size bak. Yıllarımı verdim yıllarımı. 30 saniye konuşacağım. 20 dakika sürecek. 20 oluyorsa bitireceğim. Burayı bitirdik. Şimdi olasılığa başlıyoruz. İlk videosunda temeli atacağım. 12-13 soru çözeceğim ama temel atacağım. Esas video ikinci video olacak. Siz ikinci videoyu hazırlamak için buradayız. Kombinasyonda da soru çıkar belli olmaz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. 20 olunca bitireceğim. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Olmadı mı? Kaç oldu? 30 saniye mi? Öyle konuşamam.
Intro, outro.
Intro, outro hallet onu. Görüşürüz. Hoşçakalın. Diğer videoda görüşürüz.